Biz camide veya evde seccademizin başında iki rekat namaz kılarken niyet ettim ya Rabbi senin rızan için sabah namazının namazın farzını kılmaya diyoruz. Böyle bir vacibi yok namazın ama içimizden bunun geçirilmesi gerekiyor. Sözlü olarak ben ne, ne düşünüleceğini telaffuz etmiş oldum şimdi. Niyet ettim Rabbim senin rızan için iki rekat namaz kılmaya dedim. O namazımda ya desinler ki bu hanımefendi maşallah ne namaz kılıyor dediğim zaman bu riya, yani e, ihlası aşağı doğru çekiyor. Başka bir maksat biraz daha aşağı çekiyor. Bazen de sıfırlanabiliyor ihlas. Şimdi ben bunu namazda böyle yapıyorum. E filan fakültede ilim tahsil ederken veya sizler geldiniz burada beni dinliyorsunuz. Bu dinleme esnasında siz buraya Allah'ın diniyle ilgili bir şeyler konuşulacak. Ben de Allah'ın kuluyum. Gideyim dinimle ilgili bir şeyler öğreneyim. Doğrularım için şükrederim. Yanlışım varsa, eksiğim varsa onları da toparlamış olurum diye gelseniz, ki öyle geldiniz diye İnşallah umuyorum. Sizi melekler hacca giden, nafile bir umre yapmaya giden Müslüman bir kadın gibi görüyorlar. Çünkü umre yapmaya giden de ibadet niyetiyle geliyor. Sizin buraya gelişiniz de ibadet maksat. İbadet ne demek? Allah'a kulluk demek. Bu Kabe'yi tavaf etmekle de olur. Şu sıralarda ders dinlemek için oturmakla da olur. Çünkü ben burada oturduğum zaman şu anda Allah'ın murakabesi dışında kaldım. Çekim alanı dışındayım. Var mı böyle bir şey? Bizim ilişkimiz telefon ilişkisi midir ki çekim alanı dışında kalacağız? Biz onu görmüyoruz ama o bizi çok iyi görüyor. Saniyelerimizi, nefeslerimizi tutuyor. Hesabımızı tutuyor. Melekleri kaydediyor. Her yer kulluktur. Dolayısıyla her yerde ihlas var bizden beklenen. İhlas nedir? Ben ve Allah. Başka amaç olmayacak. Bu başka amaç diploma olabilir, para olabilir, siyaset olabilir, force olabilir, gösteriş olabilir. İsim istediğimiz kadar isim koyalım. Ben ve Allah. Bu hayatta onun için varım. Şehit olurken de, nasip olursa bir gün inşallah, şehit olurken de ben ve Allah. Şehit oluyorum, Rabbime gidiyorum. Hacca giderken de ben ve Allah, namaz kılarken de ben ve Allah, doğum yaparken de ben ve Allah. Onun için doğuruyorum. Ebem olur. Hastanede doktorun nezaretinde doğum yapıyorumdur. Ama maksadım, iç dünyam, beni doğuma doğru götüren şey, anne olmuş maşallah desinler diye değil. Ya da eski Anadolu kültürüyle bu kadar tarlalar kime kalacak ya? Bir çocuğumuz olsun tarlalar ona kalsın gibi yüzde yüz ihlas düşmanı. Bu tarlalar kime kalacak için doğum yapmak. Yüzde yüz ama sıfır ihlas ve tarla. Allah'ın yerine tarla konmuş bu arada. Müşrikler şöyle bir put yapıp onu Allah'ın yerine koyuyorlardı. Bu tarlalar için çocuk doğuran da Lat ve Uzza diye o tarlayı koyuyor. Lat ve Uzza kayboldu zannediyoruz. Ebu Leheb gitti zannediyoruz. Hiç öyle değil. Hayattan hiçbir şey kaybolmuyor. Ha duman oluyor, oksijen oluyor, şuralara buralara şekil değiştirdiği için, kaybolduğu için biz yok oldu zannediyoruz. Yok olmuyor.